Project paneli içine import ettiğimiz medya ve klasörler üzerinde daha aktif çalışmak mümkündür. Klasör üzerinde işlem yapmak, seçenekleri kendimize göre tasarlamak ve videoların istediğimiz bölümlerini kullanmak için işaretlemek temel işlevler olarak sıralanabilir. Project panelimizi Shift çift tırnak ile tam ekran yapalım. Liste görünümünde açılmış ise ikon görünümüne geçiş yapalım. Klasör yapılarını Project panelinde sıklıkla kullanırız. Normal şartlarda bir klasöre çift tıkladığımızda ayrı bir pencere de açılacaktır. Örnek olarak bir klasöre çift tıklayıp sonucu izleyelim. Bu kullanım yöntemi hoşunuza gidebilir. Bununla birlikte farklı kullanım yöntemleri de mevcuttur. Pencereyi kapatalım. Windows işletim sisteminde Kontrol tuşuna, Mac işletim sistemi kullanıyorsak Command tuşuna basılı tutarak klasöre tekrar çift tıklayalım. Gördüğümüz gibi kendi panelinde aynı dizide klasörü açtı. Harici bir pencere ortaya çıkarmadı. Geri gelebilmek için panelin sol üst köşesindeki yukarı ok simgesine tıklamamız yeterlidir. Tıpkı Windows gezgininde olduğu gibi. Bir diğer klasör açma yöntemi ise Windows işletim sisteminde Alt tuşuna, Mac işletim sisteminde ise Option tuşuna basılı tutarak çift tıklamaktır. Bu şekilde klasörü açtığımızda yeni bir tab'da klasörün açıldığını göreceğiz. Tab'ın ismiyle klasörümüzün isminin aynı olduğuna dikkat edelim. Bu arada Project panelimize ait tab kapanmadı ve en baştaki yerini korumaktadır. Yeni açtığımız klasör tabının isim bölümüne basılı tutarak Project tabının yanına getirelim. Evet, bu yöntem bazılarımız için daha kullanışlı olabilir. Özellikle aynı anda birden fazla klasörle işlem yaparken bu yöntem hızınızı artıracaktır. Bu özelliği sevdiyseniz tercihlerdeki küçük bir ayarla tuşlara basılı tutmadan çift tıklamayı uyarlamak mümkündür. Bunun için Preferences seçeneklerimizi görüntülememiz gerekmektedir. Windows işletim sistemlerinde Edit, Preferences, Mac işletim sistemlerinde Premiere Pro Preferences yolundan ulaşabiliriz. Preferences içerisinde General tabına geçiş yapalım. Bins bölümünde double click karşısındaki seçenekleri genişletelim. Olduğu dizide açmasını istiyorsak Open in Place seçimini, yeni bir tabda açmasını istiyorsak Open New Tab seçimini belirlememiz yeterli olacaktır.
Bu ayarı bir kez yapmanız yeterlidir. Böylece çift tıklamaya kalıcı bir kişiselleştirme yapabildik. Project panelimize geri dönelim ve videoları ikon görünümünde inceleyelim. Bu aşamada kullanacağımız tercihler videoları zaman çizgisinde kullanırken bize yardımcı olacaktır. Örnek olarak Project paneline bir video import ettiğimizi varsayalım. Bu videonun bir bölümünü sekansın farklı yerlerinde çok defa kullanacağımızı düşünüyoruz. Burada dikkat edilecek nokta, videonun tümünü değil bir bölümünü kullanacağız. Project panelinde ikon görünümünde videonun kullanacağımız parçasını işaretler isek her defasında zaman çizgisinde kısaltmak durumunda kalmayız. Project panelinde işaretlemek için videoyu seçelim. Alttaki oynatma çubuğunu kullanarak ileri geri sarabildiğimizi hatırlayalım. Oynatma çubuğunu kullanacağımız parçanın baş kısmına getirelim. Önce video parçasının başlangıç konumunu belirleyeceğiz. Başlangıç kısmını belirleyelim ve oynatma kafasını videonun başlayacağı konuma ayarlayalım. Ardından klavyeden I tuşuna basalım. Bu input point olarak adlandırılan başlangıç noktasını işaretlemenin kısa yoludur. Klavye tuşuna bastığımız noktadan önceki konumların gri renkte, kalanın sarı renkte olduğuna dikkat ediniz. Gri olanlar zaman çizgisinde kullanılmayacaktır. Ancak videodan tamamen silmediğimizi de unutmayalım. Ardından videonun biteceği konuma oynatma kafasını sürükleyelim ve bu kez klavyeden O tuşuna basalım. Bu tuş da Output Point olarak adlandırılan bitiş noktasını işaret eder. Videomuz içerisinden hızlıca bir parçayı hazır hale getirmiş olduk. Bu video parçasını panelin altındaki yeni sekans ikonunun üzerine sürükleyip bırakalım. Böylece zaman çizgisi üzerinde de kırptığımız bölümü görebiliriz. Project panelinden başka bir video daha seçelim ve aynı uygulamayı deneyelim. Önce başlangıç noktasını I tuşu ile belirleyelim. Ardından bitiş noktasını O tuşu ile işaretleyelim. Varsayalım ki işaretlemede hata yaptık ya da önceden işaretlediğimiz videonun işaret yerlerini değiştirmek istedik. Bunun için yapmanız gereken uygulama oldukça basittir. Video üzerine tıkladıktan sonra oynatmak için Spacebar tuşunu kullanalım.
İstediğimiz noktaya gelince tekrar Spacebar tuşuna basarak durduralım. I tuşuna basalım. Ardından aynı yöntemle bitiş noktasını tekrar ayarlayalım ve O tuşuna basalım. İşte bu kadar basit.